Evet be amına koyayım.
Olsun. Lan bu çocuk da aynı benim önümden geçip gitti.
Benim de önümden geçti. Arkasından biri geliyordu, kim olduğunu görmedim.
Arkasından ben geçtim işte, sen communication'daydın.
Hayır, hayır. Senden önce birisi daha geçti.
Aa.
Ceset neredeydi ki?
Aa, sağ mı geçti?
Sağdan sola geçti.
İki ölü var bu arada.
Ha.
Toksik kim lan bu arada?
Şeydeydi.
Ben abi ben Proctor.
Ha.
Tam ismini almış bak <laughs> diyormuş.
<laughs>
Şeydeydi, çöp dökme var ya.
İki kill alması lazımdı Sifon'un.
Çöp dökmenin tam oradaydı.
Görev ekranından göremedim kimin geçtiğini ama ya.
Oo.
Belki de sensindir.
Şimdi sağ tarafta kimler vardı? Vakkin sağda navigasyondaydı.
Ben
Aşağı iniyordum ben de.
ee, Admin odasındaydı Rayz.
Ben ben...
Sonra çıktı aynen. Duman geldi.
Aynen.
Ben direkt benzin doldurup ondan sonra upper engine'de yükledim. Ondan sonra Medbay'de tuşa bastım. Şey geldi.
Aa, sağ taraf kalabalıktı.
Heaven da vardı sağda.
Ben reaktördeydim.
Amına koyayım, eğer sağ taraf kalabalıktı diye beni öldürürseler ağızlarına sıçarım.
Geçtiğini göremedim vallahi göremedim.
Aa, Talha ölmüş.
Aha.
Adamı biraz salın da bir el oynasın la. Bu adamı ne zaman görsem ölüyor amına koyayım.
Evet ya.
Talha'yı ben hiç görmedim oyun başından beri.
Ben de görmedim.
Ölü neredeydi bu arada?
Ee,
Çöp
Storage'de çöp dökmede. Mami sen çöp dökmedeydim dedim.
Yok kanka, oksijendeki yaprak temizleme var ya. Orada.
Ha.
Bir çöp döktüm bu arada. Hiç kimse yoktu.
Aleykümselam, hoş geldin dost.
Ya ben şöyle adamı şeyde gördüm. Ee, adam tam önümden gidiyordu. beş saniye önce benden beş saniye önce gitti. Arkasından ben gittim beş saniye sonra adam ölüydü yani. Reportlamadan beş saniye içinde oldu her şey.
Rep, sen reportlamadan beş saniye önce ben orada çöp görevimi yaptım.
O zaman sen.
Yok hayır.
Dumanı ben de Efendim?
Ya da can... Nerede?
<laughs> Hemen şey Evan zaten önümüzden aşağı indi ya.
Aynen.
Aşağı indi Burak. Alanın başındaydı.
Burak abi.
Ben ölünün başında falan değilim. Ben ölüyü de görmedim. Elektrik yoktu.
Elektrik, mi yoktu?
Elektrik vardı.
Vardı, elektrik.
Vardı.
Ben yanlışlıkla kapıyı kapattım. Elektriği kesmedim o zaman.
<laughs> Kıyamam. Bir el daha oynasın sevgilim lütfen.
Aynen, skip verin, skip verin.
Hayır lan, kime skip veriyorsunuz şerefsizler.
Ben skip verdim valla.
Vallahi.
Ben Ama Burak abi değil.
Skip verdiler abi.
Bir de diyor ya elektrik yok. Yanlışlıkla kapıyı kapattım elektrik.
Hayır ya of. Amına kodumu şuna bastım. Evet bu kapı kapatmak ya. Şuna basacak. Elektrik. Şimdi kestim.
Şerefsiz.
<laughs> Dur bakalım sizin ağzınıza bir sıçam. Kapat bakalım. Kapat bakalım. <laughs> Kalın içeride. <laughs> Salaklar. Aa, aklımı sikeyim. <laughs> Kaan sıçtık ya orada bile ama. Öldü bakalım. Öldü bakalım. Ya Cansu da
Öldürme, öldürme, öldürme.
Cansu golluyordur bunu bak. Öldü bakalım. Aferin. Hah, tamam kimse kaç gerizekalı kaç. Hah. Cansu mu buldu gene? <laughs> Ha duman bulmuş.
Ya
Aha, ben vaktinden çok şüpheliydim.
Sifon.
Efendim?
Nerede buldun İsa?
Tam bu şey lower engine'den giderken.
En son Sifon'la Vakkin elektrikteydi.
Aşağıya doğru.
Ben elektrikten çıkmadım bu arada. Üçüncü görevimi yapıyordum. Üç tane görevim vardı. Üçüncüsünü yaparken report geldi.
Helal, güzel yalan, güzel yalan kardeşim.
Alev alev neredeydi? Galiba onu görmüştüm orada.
Ben Rise Security'deydim. Security'den Medbay'e doğru çıktım. Sen de elektrik kablolarını birbirine bağlamaya geldin. Doğru mu?
Aynen öyle oldu.
Rise'ı hiç görmedim. Ne kamerada ne bir şey yerde. Hiçbir şey, hiçbir şekilde görmedim adamı.
Ben de görmedim bu arada hiç.
Neredeydim la ben? Ben bilmiyorum ki.
Ben en son navigasyon tarafında gördüm Ryze'ı. İl- İlk oyun başladığında elektrikler yokken gördüm.
Çok güzel bir taktik yapacaktım da zamanım yetmedi.
Nerede olduğumu unuttum.
Abi buldular beni.
Muhabbeti. Medbay'de miydim ben? Medbay'e gidiyordum kafeteryadan.
Ben Medbay dedim bu arada.
Hayır hayır kafeteryadan Medbay'e gidiyordum da. Orada
Elektrikler gitseydi ben orada görev yapıyordum hiçbir şey. Ryze'ın sesi mi az?
Bence Heh.
Ryzen- Burak abi Ryze'ın sesi az geliyormuş.
Nereden vardım bunun kanaatine?
Bence sifon. Çünkü en son Vakkin'de sifon yan yanaydı.
Ben Yakin'le yan yana değildim abla. Dediğim gibi en baş en sağdaki ortalama görevini yaptım. Elektrik bağlama yaptım. Bir de download yaparken işte report geldi.
Ben şansımı denemek istiyorum.
Yaygara bir daha spam atarsan yazamayacağım ve ben de göremeyeceğim.
Elektrikte download görevi var mı?
Var var.
Var.
Vent'in üstündeki mi?
En solda işte aynen Vent'in.
Hı hı.
Vent'e çok yakındı zaten.
Ya sifon niye attınız ya? Random shot piçler.
Ne
<laughs>
Ghost piçler.
random shot lan adam. En son yan yanaydı adam bununla.
Chatimden banlayan ben bunları.
Ben de Ryze'a verecektim biliyor musun?
Ee,
Ryze'ye de aklım yani.
<laughs>
Aha.
Oyun başlamadan öldüler.
Olay.